Var ya aşkım çok güzel yapmışsın ya. Aşırı güzel olmuş, aşırı güzel olmuş var ya.
Ya aşkım yavaş ya bak boğazına falan kalacak bir şey olacak.
Kalmaz aşkım. Kalmaz kalmaz. Aha kapı çalıyor ya. Bir dakika kim gelmiş? Aa fakir gelmiş. Fakir sen ne yapıyorsun kardeşim? Şu kapıyı şöyle sert çalma diyorum sana ya sürekli.
Birader çabuk içeri gir birader, var ya çok ciddi durumlar oldu birader.
Ne oldu kardeşim ciddi durum? Ne oldu? Ne oldu? Salgın falan mı başladı birader? Ne oldu?
Aynen öyle vallahi birader, salgın başlamış, çok ciddi bir salgın başlamış. Hızlı bir şekilde bizim kendimizi koruma altına almamız lazım. Üs yapmamız lazım birader, hızlı hızlı.
Ya fakir sen ne diyorsun? Ne salgını? Neyden bahsediyorsun sen?
Harbi fakir sen iyi misin kardeşim? Ne salgını? Hiçbir haber haber gelmedi açıkçası bana ya. Ne oldu?
Birader hızlı bir şekilde git kazmaya, aşağı kazmaya başla, çabuk çabuk.
Ben alayım kardeşim, ben alayım da nereye kazacağız? Nereye kazacağız? Fakir hiçbir şey söylemiyorsun ki. Oo arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasıl olmuşsunuz arkadaşlar? Valla videoya geçmeden önce hızlı bir şekilde arkadaşlar şu an kanalıma abone olmayı açacaksınız. Hadi bakalım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı bildirimleri açın abicim. Çabuk çabuk yani arkadaşlar hızlı bir şekilde şu an kanalıma abone olmayı bildirimleri açın arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar videoyu beğendiniz ve kanala abone olun arkadaşlar. Annesi babası ölümsüz olur. Amin abicim. Amin yani. O yüzden şu an abone olun ve videoyu beğenin abicim ya. Biz şu fakire dedik kazma mazma bir şey neyse alalım onları arkadaşlar. Neyden bahsediyor fakir ya? Eyvallah fakir ben aldım kardeşim. Bak ne olur ne olmaz diye silah da aldım. Bak ne olur ne olmaz diye bıçak da aldım. Bu meşale de aldım, kazma da aldım. Nereye kazacağız biz şimdi fakir?
Ya birader yatak altı daha iyi olurdu da bizim orada maalesef yer yok yani, oraya kazamayız biz. O zaman aynen ya kanepenin altını sen kaz en iyisi.
Ne oluyor abicim? Ne oluyor fakir? Ne oluyor kardeşim? Bu olaylar da ne böyle? Anlamıyorum ki arkadaşlar ben ya. Gene bir şeyler olmuş. Gene bir şeyler olmuş ya. Ne yapacağım? Fakir bana kardeşim merdiven getirsene sen bayağı bir ya. Maşallah abicim maşallah yani fakir harbi arkadaşlar çok ciddiymiş. Yani şu an fark ettim. Çünkü fakir gerçekten şu an işi ciddiye alıyor arkadaşlar. Şu an işi gerçekten ciddiye alıyor. Vallahi şu kadar ya kazsak bize yeter arkadaşlar açıkçası. Aynen dur fakir dur kardeşim atlama sakın atlama dur.
Ya birader bir şey olmaz, Allah Allah, atlayınca ne olacak sanki, atlamıyorum tamam atlamıyorum da. Hadi hızlı kaz birader, hızlı kaz, vallahi durumumuz çok sıkıntı birader, hızlıca kaz da böyle küçük bir yaşam alanı yap ya. Vallahi şu eşyar meşarları götürerek çok güzel bir yer yapak birader, böyle küçük en azından burada bir iki hafta kalak birader ya.
Fakir tamam kardeşim sen rahat ol sen bana güven. Ben de tamam benim fakir. Hepsi bende kardeşim. Şurada şöyle kırsak arkadaşlar. Tamam abicim bu blok uzunluğu bize yeter arkadaşlar açıkçası. Bu blok uzunluğu bize yeter abicim. Şurası niye böyle boş? Burası zaten merdiven olacak arkadaşlar. Şurayı hatta şöyle kıralım. Şurayı da şöyle kıralım. Bakın hemen direkt karanlık oldu abi her yer. Her yer direkt karanlık oldu arkadaşlar. Şöyle şurada da kıralım abicim. Şöyle tamamdır. Vallahi bakın böyle bir giriş oluşturduk arkadaşlar. Direkt böyle bir giriş oluşturduk da. Şimdi şuradan şöyle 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 arkadaşlar tekrardan bir çıkış oluşturmamız lazım. Bak yine meşaleyi kırdık abicim. Yine meşaleyi kırdık. Etraf karanlık oldu. Buraya abicim var ya yerlere yün yapmamız lazım. Fakir yerlere yün yapmamız lazım bizim ya. Ne yapacağız yerlere? Direkt böyle mi dursun, yün falan koyalım mı yani şu yerleri de kırıp?
Koyalım birader koyalım Allah için ya. Bayağı kalacağız zaten. Taş yerde mi kalacağız birader? Hasta oluruz vallahi. Hasta oluruz gider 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 birader yani öyle şey olmaz. Aynen koyalım bence.
Kardeşim öyle olsun. Tamam öyle olsun. Üstümüz toprak olarak kalacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok üstümüze yani. Bakın şurası zaten şöyle çıkış arkadaşlar. Şuraya direkt merdiven koyalım abicimiz hatta. Şöyle merdiveni koyduk arkadaşlar.
O meşale nereden yanıyor? İyi yanıyor abicim, harbi iyi yanıyor. Şimdi şuraya şöyle şunu koysak arkadaşlar. Şuradan böyle kaç blok? 3 blok çıksam yeter abicim. Aynen öyle arkadaşlar. Şuradan da şöyle 3 blok çıkalım. Vallahi abicim malzemeler aldım arkadaşlar. Şu envantere baksanıza vallahi gıda mıda aldık. Her şeyi aldık arkadaşlar. Tavuk besleneceğiz abicim. Bir hafta tavukla besleneceğiz yani. O yönden biraz sıkıntımız var. Ama neyse arkadaşlar, ne olur ne olmaz yani abicim. Ne olur ne olmaz yani. Şöyle şunları da şöyle kıralım arkadaşlar. Şöyle şunları da kıralım. Var ya kurtulmamız lazım bizim. Kurtulmamız lazım bizim arkadaşlar. Şöyle hop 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 hop. Vallahi hemen şöyle kırıyoruz arkadaşlar şunlar. Var ya abicim ne kadar çokmuş bunlar da. Ne kadar çokmuş ya. Elif aşkım sen ne yapıyorsun peki? Sen de bir şeyler falan hazırlıyor musun? Bari hazırlıyorsan iyi olur açıkçası yani. Çünkü burada bir hafta kalacakmışız biz.
Evet aşkım hazırlıyorum yani sen rahat ol tamam mı? Ben hazırlıyorum bir şey. Yani eğer burada cidden kalırsak hiçbir şey olmaz yani. Rahatça bir hafta kalırız artık.
Tamamdır aşkım. Tamamdır. Umarım kalmayız aşkım. Umarım kalmayız yani. Hiç istemiyorum sonuçta. Var ya hiç istemiyorum ya. Of vallahi arkadaşlar burayı kırdık abicim de. Burayı kırdık da. Olamaz ya. Vallahi bir dakika aslında olabilir çünkü şuraya 3 bloksa 1 2 3 tamamdır. Burası 1 2 böyle de 3 oluyor herhalde abicim. Bir dakika 1 2 3. Vallahi tam oldu arkadaşlar, tamamdır. Şimdi şuradan da şunları kıracağız arkadaşlar. Şunları da şimdi şunları kıracağız abicim var ya. Şöyle şunları da şunları kıralım arkadaşlar. Şunları kıralım da. Oo fakir, of fakir, bu nereden çıktı? Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor böyle ya? Şöyle şunları koyalım. Aa, tamam abicim. Hatta o kadar gerek yok arkadaşlar. Şunu kırsak da olur abicim vallahi. Şunu şöyle bunu da kırsak olur. Fakir sen aşağı gel kardeşim, bana şu yünleri falan versin. Şu duvarları ne yapacağız? Duvarları bir şeyle kaplayacak mıyız? Kaplamayacaksak direkt dursun yani var ya. Şöyle şunları kırıyorum ben hala.
Al birader bu yönleri duvarlar falan yünle kaplı daha iyi olur açıkçası birader.
Maşallah yani kardeşim, maşallah, gerçekten maşallah, helal olsun fakir sana ya. Var ya bu sorumluluğunu takdir ettim kardeşim yani. Vallahi arkadaşlar bol bol getiriyor fakir, var ya bol bol getirdi hepsini. O Elif de hala hazırlık yapıyor abicim. Şurayı da kırmamız lazım bizim arkadaşlar. Şurayı da kırmamız lazım. Ondan sonrasında sadece aşağıya kıracağım, direkt blokları koyacağım arkadaşlar. Direkt ben blokları koyacağım. Diğerlerine de gerek yok da. Abi kırıldı bu fakir, kırıldı bu, diğerini almam lazım.
Birader böyle bir kazı var sen niye ilk başta almadın birader, şu kırdığı hıza bak Allah için yani bunu niye almadın ki?
Aklıma gelmedi ki kardeşim. Aklıma gelmedi ki benim bu kazma ya. Şuna baksanıza arkadaşlar ne kadar hızlı kırıyor yani şu taşları. Şuna bakın abicim harbi. Aşırı hızlı kırıyoruz abicim. Aşırı hızlı kırıyoruz. Şöyle şunları kıralım arkadaşlar. Şöyle şunları kıralım. Tamam. Şöyle şu ikisini kıralım abicim. Var ya yukarıyı da kaplayacağız arkadaşlar. Yukarıyı da kaplayacağız artık. Böyle yünlerle böyle bol bol abicim. Tamamdır. Şöyle şimdi şurayı şöyle bir kıralım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Tamam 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 tamam. Şöyle şunu da kırdık. Şöyle şunları da kırdık. Abicim var ya çok güzel olacak arkadaşlar. Çok güzel olacak. Şu an valla bayağı heyecanlandım abicim. Ben bayağı heyecanlandım açıkçası. Şunu da kırdık mı? Tamamdır. Şimdi arkadaşlar gri yünlerimizi bu şekilde koyacağız abicim. Böyle şu şekilde koyacağız arkadaşlar. Tamam tamam tamam. Tamam abicim. Allah şunları yanlış koyduk. Şunları yanlış koyduk abicim. Yanlış koyduk şunları. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şöyle şunları şöyle koyduk koyduk koyduk. Tamam. Şimdi diğer tarafa şöyle koyacağım şunları. Yukarıda ışık koyacağız abicim. Yukarıda ışık koyacağız arkadaşlar açıkçası.
Hop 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 hop. Tamamdır. Şimdi sıra şurada. Abi burayı da kırayım daha iyi görünsün arkadaşlar açıkçası. Şurayı da kırayım abicim en iyisi. Daha güzel gözüksün yani. Allah yanlışlıkla fazla kırmışız yine ya. Yine yanlışlıkla fazla kırmışız da. Şunu şunları da kırdık arkadaşlar. Şunu şunları da kırdık. Şunu şunları da kırdık abicim. Tamam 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 tamam. Oo mis gibi oldu abicim harbi. Mis gibi oldu. Şurada bayağı az kaldı arkadaşlar. Önden sıkıntı. Bu yönden sıkıntı. Ama daha varmış. Tamam, bir tane daha 64'lük daha var arkadaşlar. Yün sıkıntı sadece beyaz. O da zaten bayağı yer var abicim açıkçası yani. Beyaz bir aşağı yukarı beyaz kaplayacağım. Şu arka duvarı da kaplayacağız abicim. Şu arka duvarı da kaplayacağız yani ya. Daha arka duvar var ki. Daha arka duvar var yani. Vallahi şunu da arkadaşlar koyduk şöyle. Şimdi şunu koyacağız bakalım şöyle.
Vay canına aşkım, ev çok güzel olmuş değil mi fakir?
Ben öyle vallahi birader, eline koluna sağlık. Çok güzel yapmışsın ya, bu ev çok güzel olmuş.
Yani kardeşim ne yapalım, yaptık bir şeyler, uğraştık fakir yani. Biz de boş adam değiliz kardeşim, biliyorsun yani. Var ya arkadaşlar, şimdi burayı mutfak yapalım abicim, tamam mı? Böyle mutfakta da pek hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Pek demeyeyim, hiçbir şeyimiz yok abicim. Böyle bir tane fırınımız var. Böyle bir tane buzdolabımız. Buzdolabının içine arkadaşlar şöyle bunu attık, bitti gitti abicim yani. Şimdi şunları alalım arkadaşlar şöyle. Vallahi kendimize kitap okuma yeri yaptım abicim. Şuna bakar mısınız? Mis gibi yani, al al kitap oku abicim burada açıkçası. Şimdi şuraya televizyonu koyacağız arkadaşlar. Televizyonumuz nerede bizim ya? Televizyonumuz, ah, burada bir televizyonumuz var abicim. Bak buraya bir televizyonumuzu koyacağız arkadaşlar da abi televizyonu başka bir yer alsaydık daha mantıklı olurdu ya da daha büyük bir televizyon alsaymışız keşke. Ha şöyle şuraya balığımızı koyacağız abicim şimdi. Dur balığı, şu ışığı kapatmayalım arkadaşlar açıkçası. Balığımızı da böyle koyduk arkadaşlar. Tamamdır abicim. Şimdi şunların karşısına arkadaşlar şöyle oturma şey yeri koydum abicim. Ve tabii ki saati takip etmek zorundayız arkadaşlar. Şurada saati koyalım. Tamamdır. Abicim var ya, ev aşırı hoş durdu arkadaşlar. Ev çok da güzel oldu açıkçası. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Abi bu televizyon sistemi nedir böyle ya? Var ya, bunu hiç beğenmedim ben. Ben bunu en iyisi kırayım arkadaşlar. Tamam, ben bunu en iyisi kırayım. Bekir sen bekle kardeşim, ben yukarıdan televizyon alıp geleceğim. Tamamdır vallahi. Bunu da aldık arkadaşlar. Bunu da aldık. Şimdi şurayı kıralım. Abicim şimdi bizim burayı kapatmamız lazım arkadaşlar. Bizim burayı kapatmamız lazım. Biz burayı şöyle kapatsak. Vallahi oldu arkadaşlar. Vallahi güzel de oldu abicim açıkçası. Bakın bu aşağıdan şu yukarı görünüyor zaten abicim. Baksana şurada da saatimiz var bizim. Neyse abicim, şu mislik televizyonu aldık geldik arkadaşlar. Bu daha güzel bir televizyon açıkçası abicim. Şöyle bunu da koyduk arkadaşlar. Var ya arkadaşlar, bu ev tam tamına yaşanmalık. Bak kavga çıkmasın diye iki tane televizyon var. Haberiniz olsun yani. İsteyen istediğini izlesin abicim. Bu televizyonu biz nereye yedek olarak koyabiliriz abicim? Şu televizyonu şu köşeye koysak yok abi, olmuyor. Buraya koyalım arkadaşlar şu televizyonu da. Vallahi hiçbir şey de kalmadı abicim elimizde. Işıkları mışıkları yaptık. Bu kadar. Vallahi bitti yani. Nasıl olmuş, ben çok uğraştım açıkçası. Aşağıya kaz, şey yap. Vallahi burada çok büyük emek var açıkçası. Yani beğenmek zorundasınız.
Aşkım sen yapmışsın, biz beğenmeyeceğiz mi sanki? Aşırı güzel yapmışsın ya. Kurban olurum sana, çok güzel olmuş burası. Tam var istediğimiz renklerdeki gibi.
Teşekkür ederim aşkım, teşekkür ederim. Çok tatlısın ya. Vallahi aynen bizim evin rengine benzettim bayağı böyle. Arkadaşlar şöyle var ya, oturursun abicim böyle. Oo bitti gitti abicim, bitti gitti. Ya, fakir inşallah eşek sıvısı falan yapmamışlar. Vallahi fakir çok fena yaparım arkadaşlar. Yani. Sence nasıl olmuş fakir?
Allah aşırı güzel olmuş da birader. Hadi ben kanepede yatsam siz nerede yatacaksınız birader? Yatacak yer yok ki burada.
Hayda.
Ben onu unuttum. Bak burası boştu. Bak burası boştu. Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin. Küçük bir teknik aksaklık çıktı şu an. Hemen halledip geliyorum. Hemen halledip geliyorum açıkçası. Burayı biz nasıl çıkacağız arkadaşlar? Şurayı şöyle şunları alsak arkadaşlar. Bunu tekrar buraya koysak. Tamamdır. Abicim bir unuttuğumuz şeye bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Cidden unuttuğumuz şeye bak vallahi ya. Şöyle arkadaşlar yatağımızı kırdık. Abi bak bir tane elektro gitarımızı alalım arkadaşlar yanımıza. Şöyle süpürgeyi de alalım da Elif her tarafı sürekli süpürüp süpürüp duruyor abicim. Yine orada süpürür arkadaşlar. Yine orada süpürür abicim yani. <laughs> Neyse vallahi. Hemen şöyle arkadaşlar şunu koydum. Böyle Allah bir dakika bir dakika bir dakika şunu koymadım. Tamamdır abicim bunu da koyduk. Şimdi arkadaşlar bakın burayı da koyduk. Burayı da koyduk. Bitti gitti abicim. Bizim için bitti gitti. Vallahi şu yatağı şöyle koyabilir miyim aşkım bir saniye. Var ya abicim. Şimdi böyle yatağımızı koyduk arkadaşlar. Elektro gitarımızı da böyle köşeye alalım. Böyle süpürgemiz kalıyor. Elimizdeki süpürgeyi de şöyle şu şekilde koyalım abicim. Tamamdır arkadaşlar. Tamamdır yani. Bak yatağa bak fakir burada yatar. Ben Elif de burada. Tamam. Televizyonu arkadaşlar karşıya koysak daha mantıklıymış açıkçası yani. Ama gerek de yok abicim. Vallahi bu kadar olsun arkadaşlar. Nasıl olmuş burası böyle çok güzel olmuş abicim. Siz de eğer videoyu beğenirseniz hızlı bir şekilde şu an kanalıma abone olabilirsiniz. Sakın arkadaşlar kanalıma abone olun. Bildirimleri açın abicim. Çabuk gelin çabuk arkadaşlar. Kanalıma abone olun bildirimleri açın. Şu an sağda solda iki tane video çıktı arkadaşlar. Orada tıklamayı tıklasanıza tıkla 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 tıkla. Tıklayın arkadaşlar. Sağda solda çıkan videoyu tıklayın. Vallahi sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.